Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Buyurun.
12 tane yazılmıştı ama hayvan sayısından dolayı.
Şu an tek herkese.
43.
43. 39. 39. 71. Ayhan Aksoy. Hayırlı olsun. İçeri geçiyoruz. Kaydımızı yaptırıyoruz. İsim neydi?
Onurkan.
Onur.
Onurkan Karataş. 18.
18 numara Onurkan Karataş.
Onurkan Karataş.
Yücel, Yücel. Neydi Yücel abi söylesene? He? Kaç numara?
23.
Kaydınızı aldınız. Kadir Bey'e kayıt yaptırıyorsunuz.
Tekrar geliyor.
Siz Tuğba Hanım'a.
5 numara çıkmış sana da.
Kurağımızı çektik. Yalnız burada Mustafa Yalçın Bey'e çok teşekkür ederim. Çok güzel pazar yeri yapmışlar. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Çok güzel. Yani öyle bir bundan iyisi böyle bir hizmet olmaz yani. Allah razı olsun. İnşallah hayırlısıyla kurbanlarımızı satarız.
Kurağımızı çektik. Hakkımıza razı olacağım.
Evet. Pazar yeri nasıl? Beğendin mi?
Pazar yeri çok güzel.
Yapılan hizmet?
Yapılan hizmet bu sene çok güzel.